Merhaba Olay.com.tr izleyicileri. Bugün sizinle Bursa'nın sokak lezzetlerini keşfe çıkacağız. Bundan sonra her bölümde gizli kalmış ya da sadece müdavimlerinin bildiği lezzetleri karşınıza getireceğiz.
Sokak lezzetlerini her zaman bulamıyoruz işte böyle bazen. Ara sıra geliyoruz. Yıllardan beri ustam hakikaten güzel yapıyor, çok lezzetli.
Tükürük köfte meşhurdur. Abi de biz yeni tanıdık ama 40 yıldır da buradaymış kendisi. Seviyoruz. Malum pandemi nedeniyle her yer kapalı. Burada zaten normalde kuyruk olur. Sadece bu yer için konuşmuyorum. Hani genel olarak paket servisi için olsun. Bu tarz yerler, pratik yerler şu anda malum biliyorsunuz revaçta. O sebepten dolayı da biz de buranın müdavimlerinden bir tanesiyiz. Beğeniyoruz, seviyoruz.
Cumhuriyet Caddesi Aptal Meydanı'na inen sokakta Mesut Usta'nın yanındayız. Merhabalar ustam, kolay gelsin.
Merhabalar.
Bir sizi tanıyalım ustam.
Köfteci Mesut.
Ne kadardır yapıyorsunuz bu işi?
50 yıldır yapıyorum. 50 yıldır. Yani çocukluktan beri mesleğe çalıştığım var.
Çok yoğunsunuz.
Evet.
Burada ne kadardır devam ediyor?
10 senedir. 10 sene. Ama buradaki tezgah 52 senesinden beri açık. Benden önce iki arkadaşımız vardı, baba oğul. Onlardan sonra ben başladım.
Nedir bu köftenin sırrı, püf noktası ustam?
Köftenin sırrı, püf noktası sevgi. Sevgi. Çok güzel yoğuruyoruz, bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Bir de sevgimizi katıyoruz. Öyle güzel oluyor.
Evde yaptığımız köfteyle buradaki köfte neden farklı?
Tutmaz. Bizim ilgi alaka daha fazla gösteriyoruz. O yüzden.
Fiyatları da alabilir miyiz sizden?
Fiyat yarım ekmek 9 lira. Tam ekmek 18 lira.
Seviyor musunuz köfte ekmek?
Evet ya, seviyorum. Yani çarşıya her geldiğimde muhakkak uğruyorum buraya. Çok güzel yapıyorlar. Yani müthiş. Buranın esnafı veya yoldan geçenler, burayı bilenler daha çok geliyor. Ve her gün hemen hemen sıra bekliyoruz yani.
Çok seviyorum. Hele ki Mesut abinin köftelerini daha çok seviyorum. Normalde et yemiyorum ama Mesut abinin köfteleri mükemmel şekilde çok lezzetli.
Sık sık geliyorsunuz o zaman buraya.
Evet, çünkü dükkan burada, hemen buradan <laughs> yemek yiyoruz o yüzden.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bu bölümde size köfte ekmeği tanıttık. Başka bir bölümde görüşmek üzere.